Masal başlıyor.
Merhaba sevgili çocuklar. Yine yeni küçük bir masalla, ufacık bir masalla karşınızdayım. Hadi hazırsanız başlayalım. Masalımızın ismi Bay Korku ve Bayan Üzüntü. O gün Bay Korku ve Bayan Üzüntü evlerinde sakince oturup televizyon izliyorlarmış. Haberlerde bir ormanda büyük bir fırtına çıktığını, dalların kırıldığını ve kuş yuvalarının yerlere düştüğünü görmüşler. Küçük kuşlar kıpır kıpır ve çok huzursuzmuş. Bunları seyredince Bayan Üzüntü heyecanlanmış. Buradaki küçük kuşları hemen ziyaret etmeliyiz. Bak ne hissedeceklerini bilmiyorlar. Onların kalbine korku ve üzüntü balonları bırakalım ki duygularını anlasınlar, sonra da küçültsünler. Bay Korku bu fikri beğenmiş. Hemen balon kamyonunu hazırlamış. Kamyona bir sürü korku ve üzüntü balonu doldurup ormana doğru yola çıkmışlar. Ormanda çok fazla kırık dal ve yere düşmüş yuva varmış. Ormana gelir gelmez tüm küçük kuşları ziyaret edip kalplerine korku ve üzüntü balonunu bırakmışlar. Fırtına büyük olduğu için küçük kuşların kalbindeki korku ve üzüntü balonu hemen şişivermiş. Artık ne hissettiklerini biliyorlarmış. Bu ormanda herkes küçük kuşları çok severmiş. Sevenler bu kuşları sıcacık öper ve onlara sevdiklerini söylerlermiş. Çünkü Peygamber Efendimiz de kişi sevdiğini sevdiği kişiye söylesin diye tavsiye edermiş. İşte bu sevgiler ve öpücükler korku ve üzüntü balonlarını küçültmüş. Büyükler küçük kuşların kanatlarını okşamışlar, sıkıca onlara sarılmışlar. Balonlar biraz daha küçülmüş. Yavruları çok seven büyükler kuşlara demişler ki, biz sizleri hep koruyacağız inşallah. Bizim yanımızda güvendesiniz. Bunlar böyle deyince balonlar iyice küçülmesin mi? Yuvaların tamir edileceğini, yıkılan yuvaların yerine yenisinin yapılacağını öğrenmiş küçük kuşlar, korku ve üzüntü balonları yine küçülmüş. Hatta artık çok küçükmüş. Ertesi gün kuşlar buldukları her yerde oyun oynamışlar, uçmuşlar, kıkırdamışlar, gülmüşler. Balonlar minnacık olmuş.
Ve her akşam yatmadan önce dua etmişler. Dua ettikçe, Allah'ın ismini andıkça, Peygamber Efendimiz'e salatü selam getirdikçe, balonlar küçülmüş, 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 mini minnacık olmuş. Zaman geçtikçe fırtına geçmiş gitmiş. Parklar, kuş okulları açılmış, yeni yuvalar bulunmuş, eskiler tamir edilmiş. Bir gün kuşlar sabah kalktıklarında kalplerindeki balonların tamamen söndüğünü görmüşler. Sönmüş balonu ne yapsınlar ki? Bay Korku ve Bayan Üzüntü'yü çağırıp balonları onlara geri vermişler. Biz duygularımızı küçülttük demişler. Tüm balonları kamyona yükleyip geri göndermişler. Artık kalplerinde mutluluk balonu, yüzlerinde ise tebessüm varmış. Diyelim, yatmadan önce yaptığımız duayla bitirelim mi? Yattım yatağıma, döndüm sağıma. Melekler şahit olsun dinime, imanıma. Yattım Allah kaldır beni. Nur içine daldır beni. Ahlakımı güzelleştir. Peygamberime sevdir beni.
İyi geceler.